Hakikaten insanımız kadar pis bir insan yok ya. Vallahi yok.
Evet, Genze Mahallesi'nden çıktık. Şimdi Yenice'ye doğru gidiyoruz. Şu şekilde harika bir Ayancık manzarası var. Buradan doğru yolumuza devam edeceğiz. O Ayancık manzarasını size göstermek istedim. Hemen burada da dağın yamaçlarındaki evleri görüyorsunuz. İnsanlar buralara yerleşmiş. Burada doğayla iç içe yaşıyorlar. Tabii kimisinde yaşayan vardır, kimisinde yoktur. Kimisi sadece yazın geliyor. Bazıları da bu virüs zamanında uzaklaşmak için köye kaçıyor. Buralarda yaşıyorlar. Ve Genze Mahallesi. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz yolumuza devam ediyoruz.